Çok iyi yaptım, çok iyi yaptım. Bunu yapamayacağım kesin.
Başlıyoruz.
Yoruz! <laughs> Selam YouTube! Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Sana demedim.
<laughs>
İyilermiş, çok iyilermiş. Ben de size şov yapmaya bu topu aldım, yeterli. Yine güzel bir videoyla karşınızda olacağım bugün. Türkiye'nin gündeminden her şeyi konuşmayı planlıyoruz. Değil mi Başak?
Evet öyle ama biraz kendi bakış açımızda konuşacağız. Yani bu ciddi bir video formatı değil asla.
Değil. Ciddi asla değil.
Efendilik isteyen nereye gidiyor?
Beyaz Şov'a gitsin. Burası Ece Şov. <laughs>
Sen bu hafta neler yaptın? Biraz senin gündemini öğrenmek istiyorum ben. Hayatında neler değişti, neler bu hafta seni mutlu etti, neler üzdü, neler heyecanlandırdı? Biraz bunları konuşalım artık.
Evet, takipçilerim de zaten merak ettiği konular var işte bana sordukları genelde. İlk olarak Amerika konusunu açmak istiyorum. Şu an yani bu sezon Amerika'da voleybol oynamayacağım. İyi bir takımdan teklif aldığım için onu değerlendirmek istedim. Ve artık yeni bir takımda Türkiye'de voleybol oynamaya başlayacağım. Aslında devam edeceğim daha doğrusu. O yüzden ilk bunu size söylemek istedim. Kendi gündemimden başlamam gerekirse.
Takımın adı ne peki? Bu durum seni heyecanlandırdı mı? Ne hissettin? Artıları eksileri nelerdi?
Ya şöyle, gerçekten ben 12 yıldır, 13 yıldır falan voleybol oynuyorum ve hani artık böyle insan hem maddi açıdan hem manevi açıdan böyle bir şeyler yapmaya başlamak istiyor.
Hı hı.
O yüzden ben çok heyecanlıyım. Farklı bir şehre taşınacağım. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Amerika'dan sonra daha best olacağı kesin ama heyecanlıyım yani, genel mutluyum. Yani yeni bir sayfa açtığım için gerçekten çok heyecanlıyım böyle. Hiçbir şey yokken heyecanlanmaya falan başlıyorum aklıma gelince. Umarım her şey iyi olacak.
Çok sevindik senin adına.
Aynen öyle.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir diğer konu da işte Yiğitcan'la ne oldu? Neden fotoğraflarınız yok? Niye şöyle? Niye böyle?
Dın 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 dın.
<laughs> Dın dın harbiden.
<laughs>
Söylemek istiyorum yani çünkü çok fazla mesaj aldım bu konuda. Şu an Yiğitcan'la arkadaşız. Hani asla kötü bir durumumuz asla yok. Arkadaş olmayı karar verdik. Hani bu yolda ilerlemeyi düşündük daha doğrusu. O yüzden sakin olabilirsiniz <laughs> artık. Bir problem yok yani. Sadece arkadaşız. O kadar. Hiçbir problemimiz yok. Asla düşman da değiliz yani. Bunu size söylemek istedim. Onun dışında şu an hayatımda gerçekten bir şey yok. Daha çok kendime odaklıyım. Kendi kariyerime odaklıyım. Arkadaşlarımla vakit geçirmeye, ailemle, köpeğimle vakit geçirmeye odaklıyım. Öyle yani, onun dışında bir gündem olarak bir şeyim yok diyebilirim.
Evet, senin gündemini dinledik. Biraz da bu hafta sosyal medyada neler konuşulmuş, neler gündem haline getirilmiş onlardan konuşacağız. Şu an en çok konuşulan şey olan Mükremin konusuyla girmek istiyorum ben.
Yani bu sıralar böyle yaşanılan ekonomik sıkıntılar bilmem neden dolayı hani insanlar bence kaçış yolu bulmaya çalışıyorlar diyebilirim yani.
Hı hı.
Para kazanabilmek adına. Ben açıkçası tamamen böyle gerçekten kendi isminden söz ettirmesi ve ekstra olarak hani bir maddi gelir belki de onu düşünerek yapmış olabilir diye düşünüyorum.
Yani benim çok yorumum yok aslında bu konu hakkında. Şu an bence herkes kendi yolunu bulmaya çalışıyor hani böyle bir ekonomik durumda. O yüzden hani pek bir şey diyemiyorum bu konuda diyebilirim.
Peki sence TikTok'ta bunun gibi çok fazla insan var mı? Yani genel olarak insanların yapmaya çalıştığı sıyrılmak ve para kazanma kaygısına mı döndü?
Çok. Aynen. Bence net öyle. Yani sosyal medyanın bu kadar kullanılmasının sebeplerinden birisi de o öyle diye düşünüyorum. İnsanlar gerçekten çünkü ne kadar çok hani gelir elde edilebileceğini farkındalar bu mecradan ve hani o yüzden ben ne farklı yapabilirim de hani sıyrılabilirim.
Hı hı.
Hani ne bileyim hangi marka bana bakar, hangi reklamı alabilirim gibi bence düşünüp o yüzden yani ne varsa yapıyorlar diyebilirim.
Peki sen bir çıkmaza düştüğün zaman takipçilerine böyle ufak çaplı oyunlar oynadın mı? Ya da yapar mıydın Mükremin'in yaptığını?
Asla. Çünkü hani sporculuğun verdiği bir durum da var. Açıkçası sosyal medyama da ben bunu elimden geldiğince yansıtmaya çalışıyorum yani. Çünkü insanlar seni biraz sporcu olduğuna daha böyle şey örnek insan olarak görüyorlar ve ben ona göre elimden geldiğince yaşamaya çalışıyorum. O yüzden böyle bir şey yapmam yani. You know me, you know me.
<laughs> Cem Yılmaz ve Kerem Bürsin'in bir etkinlikte pişti olması.
<laughs> Bayağı yani gömleği falan mı?
Hayır, denk gelmeleri.
Hadi.
Serenay Sarıkaya'dan sonra ilk defa onları bir arada gördük ve sonradan açıklama yaptılar. O benim abim falan.
O benim abim. Ya şöyle bence çok alakasız görüyorum hani çünkü bir insan onunla beraber olduysa hani başka insanla ya da başka bir ünlüyle beraber olmayacak diye bir şey yok abi. Yani kadın demek ki istemiş ve ya olmuş yani ve ünlülerin dünyasında bence ortak eventler hep oluyordur diye düşünüyorum. O yüzden karşılaşmaları gayet normal yani burada abartılacak o işte görüştüler bilmem ne diye bir şey yok yani iki insan bence olgunlukla karşılamış bu durumu.
Şimdi şöyle bakalım olaya bir de. Senin eski sevgilin, bir de bir önceki eski sevgilin bir partide denk geldiler.
Hı hı. Ben görsem şok olurum.
Ve konuşmaya başladılar. O kardeşim ne yapıyorsun? Hoş geldin. Sen de mi buradaydın?
<laughs>
Sonra bu senin kulağına geldi.
Evet.
Ne tepki verirdin?
Ben
Yani Serenay Sarıkaya ne tepki vermiştir acaba?
Serenay'ı bilmiyorum. Ben Serenay aşığıyım. Ölüyorum bu arada kadına yani. Ama ben gerçekten altıma ede ede gülerdim. İnanılmaz komik bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani cidden gülerdim. Başka hiçbir tepki vermezdim. Yani konuşsalar gerçekten çok komik olurdu çünkü. <laughs> Düşünemiyorum.
O zaman şimdi benim kafam karıştı bak. Olgunluk mu, gülmek mi?
İkisi de.
Tamam.
Yani ikisinin birbiriyle karşılaşıp konuşması olgunluk. Benim bunu duymam bence komik. Anladın mı?
Anladım, anladım.
Anlatabildim mi? Komik yani bence.
Çok gündem olan bir davamız var.
Johnny'ler mi?
Yes.
Bak o Amber var ya parçalarım <laughs> tamam mı? Süründürürüm seni yani. Gerçekten ya adamın hayatını bir kadın kadar mahvedemez ya. Yani işte işbirlikleri, filmleri bilmem neler. Adam bayağı şey Gitmiş yani. Çalışmamış resmen adam o kadın yüzünden ve hani davaları da ben hep takip ettim. Hani TikTok'ta sürekli karşıma çıktı. Hani saçma sapan bahaneler ve mesela işte Johnny'nin avukatı sen şunu şunu yapmışsın. Aslında ben şunu şunu yapmadım şu şöyleydi falan diye böyle sürekli bir kendini savunma durumu var ve bence yeter, anladın mı artık? Ve ben gerçekten Johnny'nin kazandığına o kadar sevindim ki yani. Adamın parmağı bilmem falan şiddet o kadar kötü ki yani. Ve Johnny ile evlisin. Yani Johnny gibi bir adamla evlisin, daha ne istiyorsun anasını satayım yani. Zaten Johnny olduğu için sen Amber'sın. Evet. Ona göre. Heh.
Hayda.
Heh. <laughs>
Peki davadan aklına kazınan bir sahne var mı?
Johnny'nin avukatının sürekli yanında şeker yemesi. Onu biliyor musunuz? <laughs> Adam sürekli şeker yiyor. Ve benim hep aklımda kalmıştı yani. <laughs> Orada onlar tartışıyor, şeker yiyor.
Şeker hastasıdır belki.
<laughs>
Bu arada ben de Johnny'nin kazandığına sevindim ama sence hiç diğer tarafın bir haklılık payı yok mudur?
Yok.
Tamam, bitti.
Bitti.
Son ilişkin kamuoyuna açık bir davada yargılanacak olsaydı sence toplum kimi haklı görürdü?
Yani sizce? <laughs> Yani sizce tabii ki.
Biz şu an kafadan seni gördük zaten.
Ben
Duygusal bir taraflılık var bizde şu anda.
evet. Yani bu konuda çok konuşmak istemiyorum ama benim yani.
Bu Kardashianların annesi var ya, Kris.
Evet.
Bu ablamız 66 yaşına bakmadan yaptıkları reality show'da banyoda seksi bir şekilde poz veriyor.
Hı hı. Ya onlar yapar. Yaparlar çünkü yani
Değil mi? Onların yaptığı şeyler bana artık absürt gelmiyor.
evet, onlar yapar çünkü kaç yıldır yani onlar için kamera diye bir şey yok bence artık. Yani hani kamera önünde heyecanlanma olsun ya da işte kamerada ben şu hareketi yapmayayım etmeyeyim diye bir şey yok yani. Kadınlar yıllardır bunu yapıyorlar ve rahatlar. Her türlü rahatlar. Mesela Kylie ve Kendall'da bunu çok görmeyiz ama Kardashian'larda çok görüyoruz. Yani işte kimdir işte ne bileyim Kris falan çok rahatlar. O yüzden hiç bence konuşulacak bir tarafları yok yani bu konuda.
Diyelim ki senin evine de kameralar yerleştirdik ve Keep Up with Erols gibi bir reality show başlattık, tamam mı?
Evet. Oo, Erols! <laughs> Evet.
Senin yapmaktan çekindiğin ya da göğsünü gere gere yapacağın şeyler neler olurdu?
Ben her türlü her şeye gerilirim ki. Şu an bile çok gerginim mesela. <laughs> Gerçekten ben her şeyde gerilirim yani. Ama hani bir süre sonra açılıyorum. O yüzden
Evet, bence açıldın ya. İlk videodaki halini düşünüyorum.
evet, daha, çok çok daha rahatım. Ama onlar kadar da yani küvette de şöyle durmam yani.
Çok iyi.
<laughs>
Burada bir tane banyo var. Orada o sahneyi çekelim mi?
Yok.
Tamam. <laughs>
<laughs> Şey yazıyorlar bana, Başak çok sinir bozucu. <laughs>
Aa, kim yazıyor ya? Sen mi yazdın?
Fake hesaptan sen mi yazıyorsun?
Biliyordum. Ya ben de sürekli yorumları güncelliyordum. Acaba bana yorum geldi mi diye göremedim.
<laughs> DM'den geliyor.
Yazıklar olsun Sayın Ece'nin takipçileri. Ben burada gayet işimi yapıyorum.
İşini yapıyor. <laughs>
Aa, Ebru Gündeş'in yeni sevgilisine Bahar Candan'dan uyarı.
Heh. Ya o kız ne diyor yine ya?
Şok, şok, şok.
Ne demiş?
Dikkat etsin, benim elimi yaktı, tehlikeli bir tip demiş.
Buradan Bahar Candan'a sesleniyorum. Eğer arkadaş arıyorsan haftalık 200 dolar, 300 dolar ben en büyük adayım. Gelirim, tatillere çıkarız, hiç problem değil. Böyle bir yorum yapayım, beni ara.
Bu arada beni de arayabilir.
Seni de mi arasın? Tamam, biz ikimiz yani yurt dışı tatilinde de gidebiliriz.
Parasız evet.
Hani bize maaş bağlamadan bunu <laughs> yapabiliriz yani.
Ama soralım, stajyer olarak mı alıyor, kadrolu mu?
Kadrolu alıyorum. <laughs>
Defne Samyeli çıktığı sahnede striptiz yapmış.
Ne istiyorsa.
Sence Türkiye bunu kaldırabilir mi?
Yani ne istiyorsa yapabilir o kadın.
Bu arada bence de ya kadınların yaptığı her eylemi farklı algılayıp haber yapıyorlar.
Abartıyorlar. Her şeyi abartıyorlar.
Şimdi burada yaptığım, işte derlediğim haberlerin %80'i kadınlar üzerinden gelişiyor ve baktığımız zaman sadece Cem Yılmaz ve Kerem Bürsin olayı var.
Evet. Yok küvetteymiş, yok oradaymış.
O da zaten bir kadından kaynaklı o ikisinin çarpışması haber oluyor.
Evet. Evet.
Ne düşünüyorsun kadınların bu kadar gündem olması hakkında?
Yani mesela Gülşen falan da giydiği şeylerle çok böyle abartılıyor. Hani kadın sahnede, anladın mı? Ve sahnede giyebilirsin, edebilirsin yani. Bilmiyorum. Sürekli başarılı olan insanlar hani parçalanır mı denir artık? Hani ben öyle bir algı oluşmaya başladı. Hani alkışlayacağımıza yok yani, anladın mı? Böyle bir şey yok. Hani ben de mesela bunu kendi çevremde de yaşıyorum. Hani ben bir şey yapıyorum ve işte Ece de şöyle, Ece de böyle işte. Şöyle yapmıştır da o yüzden öyle olmuştur falan. Hayır abi, ben kendi emeğimle bir şey yaptım ve bir yere gelmişimdir ya da bir ne bileyim güzel bir yere gitmişimdir, güzel bir markaya çalışmışımdır. Yani bu benim başarım, anladın mı? Yargılamak yerine artık böyle bir hani şunu öğrenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum yani.
Şöyle bir araştırma var kadınlar üzerine. Kadınların yaptığı başarılar emek olarak değil de şans olarak görülüyor.
Öyle bir şey yok da.
Aslında çevremizdeki çoğu insan da yani kadınlar kadınlara da yapıyor, erkekler kadınlara da yapıyor.
Kadınlar kadınlara daha çok yapar bu arada.
Evet, gerçekten öyle. Yani sen sanki emeğinle o başarıyı yakalamamışsın da şans eseri o seni bulmuş.
Evet. Evet.
Yani o marka bir anda aa Ece Erol diye biri vardı deyip sanki seni bulmuş gibi davranıyorlar.
Evet, evet. Kimse arkasını görmeden yargılıyor, hiç hoş değil yani, anladın mı?
Yürü be feminizm.
Defne de yani ne yapıyorsa yapabilir.
Tamam.
Kadın çok hot. <laughs>
Aslı Bekiroğlu'nun Barış Akarsu'ya başsağlığı dilemesi. Biliyor musun bu olayı?
Evet, izledim. Görünce direkt izledim.
Büyük bir gaf değil mi?
Yani yapamaz, anladın mı? Hani bilmiyorum. Çünkü çok fazla seveni var, edeni var. Ve hani öyle demesini uygun görmedim açıkçası. Belki o an heyecanlıdır ya da farklı bir şeydir. Hani iki lafı bir araya getirememiş olabilir. Hani böyle bilmiyorum. Ama gerçekten yanlış. Ondan sonra da zaten projeden çekilmiş yani.
Evet, projeden çekilmiş.
Gerçekten bir yorumum yok.
Peki senin böyle çok alakasız ve yapmaman gereken bir ortamda yaptığın büyük bir gaf var mı?
Yok ya.
Hiç mi?
Genelde bana yapılıyor.
Ve büyük bir aşk hikayesi geliyor.
Kim? Kim?
Aklına böyle hiçbir seçenek geliyor mu? Ya işte son zamanlarda şunun aşkını duydum da şok oldum falan gibi bir aşk durumu var mı şu an aklında?
Ebru Gündeş'in mi sevgilisi çok böyle genç falan bir şeyler.
Yok. Ya aslında zaten o skaladaki ünlüler hep genç tercih ediyorlar ya. O yüzden o artık benim şaşırdığım bir olay değil açıkçası.
Evet. Ben hala şaşırıyorum.
Ama geliyorum. Dın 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 dın.
Kim abi? Çok merak ettim. Çok merak ettim.
Müge Anlı ve Sinan Akçıl.
Müge İddia.
Bu aşk bir iddia. Evet.
İddia yalandır. Ve Müge Anlı ona bakamaz.
Neden?
O Sinan Akçıl'a <laughs> bakamaz. O kadın çok daha iyilerine layık yani.
Şimdi şöyle düşün. Çok zekisin.
Bunu kendisine yapamaz.
Çok zekisin, çok kaotik bir hayatın var, reytingleri başarılı bir programın var ve belki de kafanı dağıtmak için Sinan Akçıl gibi biriyle beraber olmak istersin.
Evet.
Yani bu bir duygusal boşluk da olabilir. Kadınlar bunu çok fazla yapıyor.
Hasan Can sevmediğine şey diyor ya, Sinan Akçıl'a konser bileti veriyor. <laughs> Ben de ondanım işte yani. Nefret ediyorum adamdan. Mügeciğim buradan <laughs> sesleniyorum. Ne olur öyle bir şey olmasın yani. Lütfen yapmayın.
YouTube'a başlarken bu anı düşünmüş müydün?
<laughs>
Müge Anlı'ya Mügeci yapma!
Mügeciğim, Bahar'cığım. <laughs>
Gündemden sana ne yorumları yapacak insanlara da bir şey söyler misin?
Videoyu kapatsınlar o zaman. Ben buraya bunu konuşmaya geldim.
Doğru. Yallah.
Hadi. Sizi Sky'la tanıştırmak istiyorum.
O da
Gel. Gel. Al Sky. Al Sky.
Tadı kaçmış onun.
Sky.
aranız bayağı iyi yani.
Aram çok iyi de şimdi birazcık kameralardan çekiniyor. Videoma gel.
Hoş geldin.
Bakın Sky. Artık Sky'la da tanıştınız. Benim 6 aylık bir bebişim. Çok seviyoruz birbirimizi.
O da seviyor belli ki.
<laughs> Ben size çok teşekkür ederim.
O zaman sana teşekkür ederiz.
Bu arada size de ben teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir konuşma yapmak istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü her zaman yanındasınız, her zaman bana destek oluyorsunuz ekip olarak, Hypers New Media olarak. Yani gerçekten bana verdiğiniz çok güzel bir şans bu benim için. O yüzden de hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ve size de çok teşekkür ediyorum bu arada. Yani iyi ki benimlesiniz, iyi ki beni takip ediyorsunuz, iyi ki bir iletişimimiz var. Bugünkü videomuz genel böyle gündem hakkında sizinle böyle daha çok sohbet etmekti. Diğer videoda ne görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Fikirleriniz gerçekten önemli. Teşekkür ederim. Sizi çok seviyoruz. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bir de beğenin.
Bravo.
Başta yazar Mükremin hakkında konuştu.
Müge Anlı'ya seslendi.
<laughs> Mügeciğim, Müge, Mügeciğim dedi. <laughs>
Hala kesmedim lambaları.
Aa.
Ya böyle onun numarası da o.
Kamera arkaları bunlar.
Siyah beyazla konuşuyor.
Merak ettiğiniz, sinir olduğunuz <laughs> Başak aslında çok güzel bir hanımefendi.
Bana sinir oldu ya. Teşekkür ederim.
Gerçekten yani.
Buraya gelince olay çok bozuluyormuş arkadaşlar. Burada olmak çok zor.
Ya işte kolay sanıyorlar. Bizi yoran insan. <laughs> Beni yoran o. <laughs> Sürekli Ece vlog nerede? Ece şunu yaptın mı? Ece bunu yaptın mı? Bak sana şöyle bir şey diyeceğim, şunu diyeceğim.
Bir daha sana asla yapmayacağım.
<laughs> Of vallahi hamamdayız he.
Bitti. Artık Emre ile iletişime geçebilirsin.
Bitti. Emre Bey de gelsin kamera önüne.
Hayır, ben utanıyorum.
Hayır utanmıyorsun.
Utanıyorum.
Emre Bey lütfen.
Hadi gideyim, geleyim bari.
<laughs> Ya hayır ya.
Herkese merhaba, gidiyorum.
<laughs> Ya Emre Bey lütfen ya.
Ajansın sana verdiği bilgisayarım.
Lütfen. Ses olarak kalabilir miyim lütfen?
Esprilerin kralı olan. Tamam sen ses gizemli kal orada.
Aa. Evet öyle olsun, gizemli.
Buradan da çarşamba günleri BKM
Duymuyorlar bile beni.
Voleybolcumuz gelsin.
Mutfak'ta.
Evet.
Voleybolcumuz gelsin.
Evet.
Her pazartesi kapalı spor salonunda voleybol maçına sizi bekliyor.
Voleybol aynen.
<laughs> Kaç saat kaçta?
7-9 arası.
7-9 arası. Sabah erken kalkmanıza gerek. 7-9'a geliyorsunuz, voleybol oynuyorsunuz. Süper. Öyle. Öyle takılıyoruz burada işte arkadaşlar. Aa, Emre hocamız top attı. <laughs>
Emre Hocam.
Sembolik bir gönderme yaptım.
Gönderme.
Bakın size yeteneklerim. Bak burada bile görüyor musun? Burada bile bunu bana yapıyor.
Saçmalama.
<laughs> Saçmalama.
Konu yeteneğe gelirse benim de yeteneklerim var.
Hayda.
Ya bakın şimdi. Ne yeteneğin var göster.
Sen göstereyim mi?
Göster kamera önünde. Dur yapacağım.
Şu an yeteneksiz dönüyordu.
Aynen.
<laughs>
Yok, Emre'ye kaldırmaz.
Sen de şunu çevir, iyice konuk olalım.
Arkadaşlar bakın. Sky, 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 hop, hop, hop.
Ya bu yine yeteneği. Evet, kestik.
Kesku şurada
Kesin.
Cut.
Batuhan çıktı.